Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sıvıların kaldırma kuvveti. Dersimize başlamadan evvel videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlerin destekleri bizler için gerçekten önemli. Şimdi sıvıların kaldırma kuvvetiyle başlayalım. Arşimet ilkesi. Ne demiş Arşimet ilkesi? Hacmin tamamı ya da bir kısmı sıvı içinde bulunan bir cisme sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığına eşittir. Şimdi sevgili arkadaşlar, kaldırma kuvvetini 3 aşağı 5 yukarı hepimiz bir şekilde zaten biliyoruz. Fakat bazı önemli noktaları var ve bu önemli noktalar üzerinden aslında birçok soruyu çözüyoruz. Mesela burada da benim özellikle altını çizmek istediğim yer cismin yerini değiştirdiği sıvının ağırlığına eşittir. Kaldırma kuvveti bu tanım üzerinde duracağımız bir bilgidir. Şimdi arkadaşlar, sıvı içindeki cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cisme yukarı ve aşağı yönde etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin farkından kaynaklanır. Yine deneme sınavlarında da sıklıkla rastlayacağınız bilgilerden bir tanesi. Sıvı içerisine attığınız bir cisme F1 ve F2 kuvvetlerini bakın görüyorsunuz. Üst taraftan uygulanan sıvı basınç kuvveti ve alt taraftan uygulanan sıvı basınç kuvveti. Tabii ki alt taraftan uygulananın yükseklik daha fazla olduğu için, sıvının yüzeyine olan yüksekliği daha fazla olduğu için F2 değeri daha büyük olacaktır. O zaman F2'den F1'i çıkarttığınızda aslında siz burada kaldırma kuvvetini bulmuş oluyoruz deriz arkadaşlar. Evet, ufak bir formülümüz var kaldırma kuvveti ile alakalı. Bunu bakalım. Kaldırma kuvveti eşittir batan sıvının hacmi çarpı D sıvı çarpı G. V batan cismin sıvı içinde batan hacmidir. Şimdi arkadaşlar bu tamamı batmış da olabilir, yarısı batmış da olabilir. Artık ne kadarı kaldıysa sıvı içerisinde onu aldığımız bir değer olacaktır. Sıvının yoğunluğu DS, yer çekim ivmesi G ve en son olarak FK'da kaldırma kuvvetini gösteriyor. Taşma düzeyine kadar dolu kaplara bırakılan cisimlerin taşırdığı sıvı ağırlığı cisme etki eden kaldırma kuvvetine eşittir. Evet arkadaşlar, taşma düzeyine kadar dolu olan kaplara bıraktığınız cisimlerde taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Yani yukarıda söylediğimiz cümle gibi aslında yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir kaldırma kuvveti. Bakın burada bir dinamometre göreceksiniz. Bu dinamometre havada asılıyken cismi 18 Newton olarak ölçüyor. Fakat suya batırdığınızda taşan bir sıvı var 6 Newton. Dinamometrenin gösterdiği değer de 12 Newton. Yani dinamometre 12'yi gösteriyorsa aslında sizin burada cisme uygulanan 6 Newton'luk bir kaldırma kuvveti olduğunu söylersiniz. Bakın ne tesadüftür ki taşan sıvının ağırlığı da 6 Newton. Yani kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir diyoruz. Cisimler sıvı içinde kaldırma kuvveti kadar hafifler. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşitse cismin sıvı içindeki ağırlığı sıfırdır. Evet, yani buradaki yer değiştiren sıvının miktarını biz 18 Newton olarak görseydik dinamometrenin ölçeceği değer de 0 olacak şeklinde ifade ederdik.
Ufak bir örneğimiz var. Arkadaşlar şöyle demiş. Ağırlığı G, öz kütlesi 4D olan X cismi bir dinamometre ile öz kütlesi 2D olan sıvı içinde batırılıyor. Buna göre dinamometrenin gösterdiği değer kaç G'dir demiş. Şimdi aşağıya doğru sizin G ağırlığınız var. G demek biliyorsunuz M çarpı G demektir. Kütle dediğimiz şey de öz kütle ile hacmin çarpımıdır. Burada bu cismin öz kütlesinin 4D olduğunu söylüyor. Hacminin biz V kadar olduğunu söyleyelim ve G diyelim. Böylelikle büyük G'nin yani ağırlığının 4DVG olduğunu söyleyelim. Öz kütlesi 2D olan sıvı içerisine batırılıyor. O zaman kaldırma kuvvetinin formülünü hatırlayalım hadi. Neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Batan hacim yine aynı V kadarı batmış. Sıvının öz kütlesi bu sefer 2D kadar ve çarpı G. Kaldırma kuvveti de 2VDG kadar oldu. Siz 4DVG'ye G dediyseniz buradaki ifadenin de karşılığı G bölü 2 olacaktır. Şimdi kaldırma kuvveti, bu bulduğumuz şey kaldırma kuvveti. Ama tabii ki cismin ağırlığı G kadar olduğu için ve kaldırma kuvveti G bölü 2 olduğu için dinamometrenin göstereceği değer de G bölü 2 olacaktır. Yüzen cisimlerin dengesi. Bakın arkadaşlar, bizim 3 tane noktamız var. Bir tanesi yüzen cisimler, bir tanesi askıda kalan cisimler, diğeri de batmış cisimler. Şimdi ilk aşamadayız, yüzen cisimlerdeyiz. Yüzen cisimlerde şöyle söylüyoruz. Eğer bir cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Burada ağırlık dediğimiz şey tabii ki az evvel yukarıda da ifade ettik ama V cisim çarpı D cisim. Yani şuradaki ifade bize kütleyi verecektir. Çarpı G eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada G'ler birbirlerine eşit gitti. O zaman V cisim çarpı D cisim eşittir V batan çarpı D sıvı dersek. Batan hacim mi daha büyük, cismin hacmi mi daha büyük? Cismin hacmi nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. Peki cismin hacmi daha büyükse, batan hacim daha küçükse, demek ki eşitliğin sağlanabilmesi için cismin öz kütlesinin az, sıvının öz kütlesinin fazla olması gerekir. Böylelikle ne çıktı karşımıza? D cisim küçüktür, D sıvı özelliği de çıktı. Zaten yüzen cisimlerde siz bunun böyle olduğunu madde ve öz kütle konusundan da biliyorsunuz. Fakat tabii şöyle bir durum da var. Biz burada cismin bazen öz kütlesini bulmak istediğimiz zaman şunu yapıyoruz. V batan bölü V cisim çarpı D sıvı. Yani eşitlikteki D cismi yalnız bırakarak bu tarz sorularda cismin öz kütlesini bulabilmek için de yararlanıyoruz. Ufak bir örnek vermek isterim. Gerçi örneğimiz vardı galiba ama geçmeden örneğe hemen şöyle hatırlatalım. Mesela bir cisim alalım. Bu cismin 3V'si batsın, V kadarı batmasın.
Sıvının öz kütlesinin de 4D olduğunu biliyorum. O zaman soru şu. Cismin öz kütlesi ne kadardır? Arkadaşlar cismin ne kadarı batmış? 3'ü. Yani kaçta kaçı batmış ya da öyle söyleyelim. 4'te 3'ü değil mi? Toplam hacim 4V. Sizde ise 3V batmış. Çarpı sıvının öz kütlesi ne kadar? 4D. İşte bu neye eşittir? Cismin öz kütlesine eşittir. O zaman 4'leri sadeleştirdiğinizde cismin öz kütlesini 3D olarak bulursunuz. Bu tarz sorularda gayet işinize yarayacaktır. Hani direkt bunu bilirseniz yerine koyarsanız rahat edersiniz. Ha, olmadı o zaman da ağırlığın kaldırma kuvvetine eşit olduğunu söyleyip yola devam edebilirsiniz. Evet, örneğimiz var. Şimdi bu örneği biraz daha rahat yapacağız diye düşünüyorum. Mesela bakalım. X ve Y cisimleri dengededir. Buna göre X'in öz kütlesinin Y'nin öz kütlesine oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar X'in kaçta kaçı batmış? Şimdi burada ikisi de aynı D sıvı içerisinde batmış değil mi? D, S. Bakıyorum 1, 2, 3, 4. 4 parçası batmış. Toplam 6 parçası var. Çarpı D sıvı bize kimi verecek? X'in öz kütlesini verecek. Y için baktığım zaman 2 parçası batmış. Toplamda ise 3 parçası var. Çarpı D sıvı, bu da bana Y'nin öz kütlesini verecek. Arkadaşlar oran soruyordu. O zaman bu ikisini birbirine oranlarız. D sıvılar ortak gitti. 4 bölü 6 çarpı 3 bölü 2, ters çevirdim paydayı. Sadeleştirmelerimizi yaptık. 2 bölü 2'den cevap ne geldi? 1 geldi. Dx bölü Dy eşitmiş arkadaşlar. Demek ki böyle de bir soru karşımıza çıkabilir. Suyun içerisine bir miktar tuz atıp çözünmesini bekliyor. Tuz çözündükten sonra batan hacim ve kaldırma kuvveti nasıl değişir diye sormuş. Arkadaşlar tuzlu su normal suya göre yoğunluğunun daha büyük olduğunu biliyoruz. Yani D su küçüktür D tuzlu su dedik. Şimdi bu şekilde düşünürsek o zaman bizim kaldırma kuvvetimiz neydi? Yüzen cisimler için G'ye eşitti. Tuzlu su olduğu zaman cismin batan hacmi azalacaktır. Yani şöyle düşünürsek X cismi bu pozisyona bürünecektir. Ama yüzmeye devam edecek. Yüzmeye devam ettiği için kaldırma kuvveti hala G'ye eşittir diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar kaldırma kuvveti değişmez ama batan hacim azalır. Evet, bu mesela şöyle daha komplike bir soru halinde de gelebilir. Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de bulunan geminin mesela gemiye uygulanan kaldırma kuvveti nasıl değişir? Arkadaşlar hiçbir denizde gemiye uygulanan kaldırma kuvveti değişmeyecektir. Gemi yüzdüğü müddetçe, batmadığı müddetçe kaldırma kuvveti değişmeyecektir. Ama ne değişir? Batan hacimleri değişir. En tuzlu olan Akdeniz olduğu için Akdeniz'deki kısım daha az kısım batarken Karadeniz en az tuzlu olduğu için Karadeniz'de batan kısmı suyun içerisinde kalan kısmı geminin daha fazla olacaktır diyelim ve devam edelim.
Evet, diğer başlığımızda askıda kalan cisimlerin dengesi. Sevgili arkadaşlar, askıda kalan cisimler de yine aynı yüzen cisimler gibi ağırlıkları kaldırma kuvvetlerine eşittir. Yani buradaki ana temayı şöyle düşünebilirsiniz. Bir cismi yukarıya kaldırdığınızda ne kadar yukarıya kaldırdığınızın bir önemi yok. Yani yerle temasını kestikten sonra isterseniz 10 metre kaldırın, isterseniz 1 metre kaldırın. Arkadaşlar siz onun ağırlığını taşıyorsunuz anlamına gelir. Şimdi sıvılar için düşünürsek bunu aynı şekilde isterse tabandan 10 santim yükselsin, isterse tabandan 50 santim yükselsin. Bu havada mı? Havada. Yani bunun ağırlığını birisi kaldırıyor, taşıyor. Kim taşıyor? Sıvının kaldırma kuvveti taşıyor diyoruz. O zaman demek ki bu ikisi için durumumuz aynı. G eşittir FK olmak zorunda. Yine aynı şekilde düşünürsek işte G dediğiniz şey sizin M çarpı G değil mi arkadaşlar? Kütle dediğiniz öz kütle ile hacmin çarpımı. Öz kütle ile hacim çarpımı ise o zaman yerine koyduğunuzda D cisim çarpı V cisim çarpı G. V batan çarpı D sıvı çarpı G zaten kaldırma kuvvetinin formülü. Buradaki G'leri sadeleştirdiğinizde batan hacimlerde aynı değil mi? Cismin hacmi ile batan hacmi. Askıda kalmanın esprisi de budur zaten. Hiçbir kısmı dışarıda kalmayacak şekilde suyun içerisinde olması. O yüzden burada da şunu rahatlıkla söyleyebilirsin. V batan eşittir V cisim. O halde bunları da sadeleştirdin. Ne oldu arkadaşım? Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit oldu. Zaten sen bunu yine madde ve öz kütle konusundan biliyordun. Eğer bir cisim tam ortada sıvının ortasında bir yerde kalıyorsa ondan sonra bu şekilde birbirine eşit olacaktır diyoruz. Şimdi şekle bakarsanız şu birincisine x, ikincisine y diyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar x cismi bıraktığınız yerde kalmış. Y cismi biraz daha aşağıda bırakmışsınız. O da biraz daha aşağıda kalmış. Dolayısıyla biz bu tarz şeylerde neden biraz daha aşağıda mesela y'nin öz kütlesi x'ten büyüktür gibi bir şey asla söylemiyoruz. Burada söylediğimiz hatta y ve x hatta d sıvı da birbirine eşittir diyoruz. Neden bu şekilde konumlandırılmış? Y'yi biraz daha aşağıya bırakmışsınız. X'i biraz daha yukarıya bırakmışsınız. Tek sebebi budur diyorum. Evet, gelelim üçüncü başlığımıza. Bu da batan cisimlerin dengesi. Şimdi sevgili arkadaşlar bir cisim battıysa bu da şu demek oluyor. Yani su artık onu ne yapamıyor? Kaldıramıyor. Mesela bir gemi düşünün. Tabandan bir delik açıldığı zaman içerisine su dolmaya başlar. Dolayısıyla içerisine su dolan geminin ağırlığı artar ve tabana oturur. Geminin ağırlığı artı içerisine dolan sıvının ağırlığından dolayı artık sıvının ona uygulamış olduğu kaldırma kuvveti görevini yerine getirmez ve onu kaldıramaz. Ama bu kuvvet uygulamıyor anlamına gelmez. Kuvvet uyguluyor fakat görevini yerine getiremiyor. Dolayısıyla burada bir FK var ve bu G'den ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Batmanın esprisi budur diyoruz.
Arkadaşlar G ağırlığını aşağıya doğru, FK'yı yukarıya doğru verdiğinizde tabii ki bu kuvvetlerin birbirlerini dengeleyebilmesi için bir de yukarıya doğru taban kuvvetinin de olduğunu söylemeniz lazım. Yani tepki kuvvetinin olduğunu söylemeniz lazım. O zaman FK artı N neye eşit olacak? Ağırlığa eşit olacak. Yüzeyin N dediğimiz, buraya da yazalım. Evet, yüzeyin tepki kuvveti olarak söylüyoruz. Yine FK küçüktür G'den yola çıkarak bunları açarsanız arkadaşlar cismin öz kütlesinin sıvının öz kütlesinden büyük olduğunu da böylelikle ispat etmiş olursunuz. Bir örneğimiz var. Eşit hacimli KLM cisimleri dengededir. Kaldırma kuvvetlerini sıralayınız. Hemen hemen her test kitabında ve her tyt sınavlarında karşınıza çıkan soru tarzlarından bir tanesi arkadaşlar bu. Eşit hacimli. Şimdi eşit hacimli ise batan hacimlere baktığım zaman L'nin ve M'nin hepsi batmış ama K'nin hepsi batmamış. Demek ki benim kaldırma kuvveti formülüm V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğuna göre. O zaman ben şöyle diyebilirim. L'nin batan hacmi ile M'nin batan hacmi birbirlerine eşit ama K'nin batan hacmi diğerlerinden küçük. D sıvı ve G herkes için ortak olduğuna göre V batan kaldırma kuvvetini sıralamamda yardımcı olacak. O halde ne diyeceğiz arkadaşlar? L ile M'nin kaldırma kuvveti eşit. K'nin kaldırma kuvveti en küçük olacaktır. Evet. Gelelim diğer bir örneğe. Bakın görsel olarak birebir aynı görsel. Soru tarzı da birbirine çok benziyor. Ama bu sefer nasıl başlamış? Eşit kütleli KLM cisimleri dengededir. Kaldırma kuvvetlerini sıralayınız. Bu sefer arkadaşlar V batandan bahsetmemiş, cisimlerin hacimlerinden bahsetmemiş, kütleden bahsetmiş. O zaman şunu söyleyeceğim. Askıda ve yüzen cisim var mı? Evet var. K ve L. Yüzen cisim K, askıda cisim L. O zaman K ve L'nin kaldırma kuvveti direkt olarak bunların ağırlıklarına eşittir. Peki soruyorum. K'nin ve L'nin ağırlıkları eşit değil mi? Bakın burada yazmışım, kütleleri eşit. Kütleleri eşitse ağırlıkları eşit. O zaman K'ye uygulanan kaldırma kuvveti eşittir L'ye uygulanan kaldırma kuvveti. Üçüncüsüne baktığınızda burada bir kaldırma kuvveti var mı? Evet var. Ama kaldırabiliyor mu? Kaldıramıyor. Kaldıramadığı şey diğerleriyle eşit kütleli olduğu için, yani bu da G kadar ağırlığa sahip ve buradaki kaldırma kuvveti G'den küçük olacak. O halde arkadaşlar M'ye uygulanan kaldırma kuvveti diğer ikisine uygulanan kaldırma kuvvetinden daha küçük olduğunu söylerim. O zaman bunu da şu şekilde sıralayabiliriz. K ve L eşit, M onlardan küçük olacak derim.
Evet, bazı önemli bilgilerimiz var. Bunlara değinelim. Sıvı taşırmayan kaplara bırakılan KLM cisimleri kendi ağırlıkları kadar kabı ağırlaştırır. Sevgili arkadaşlar, herhangi bir noktasından sıvı sızması olmayan, taşması olmayan bir kabın içerisine herhangi bir cismi bıraktığınızda cisminizin kütlesi ne kadarsa bu kapların ağırlığı o kadar artar. Siz bu kabın altına bir baskül koyarsınız ve bu baskül buradaki değeri gösterir arkadaşlar. Yani K'yı koydun, L'yi koydun, M'yi koydun, kütlesi ne kadarsa birebir artış yaşarsın. Fakat taşma seviyesindeki kaba bırakılan X ve Y kendi ağırlıkları kadar sıvı taşırdıkları için kaplarda ağırlaşma olmaz. Sevgili arkadaşlar, burada da şöyle bir durum vardı. Bakın dersin başını hatırlarsanız altını çizdiğim ve bunu bilirsek birçok soruyu net olarak çözebileceğimiz kısım dediğim yer neresiydi? Kaldırma kuvvetinin etkisi yeri değişen sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşitti. Şimdi bakın, kaldırma kuvveti burada, şöyle hemen kalemimizi alalım. Kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadar mı? Ağırlığı kadar. Peki taşırdığı sıvı da kaldırma kuvveti kadar mı? Evet. O zaman cismin ağırlığı G, taşırdığı sıvı G, kaldırma kuvveti G kadar. Demek ki burada bir ağırlaşma olmaz. Y'ye baktığınızda burada yine kaldırma kuvveti kaldırabildiği için değil mi? Yerle temasını kesmiş. O zaman G kadar mı? Evet, G kadar. O zaman kaldırma kuvvetiyle yeri değişen sıvının ağırlığı eşit olduğuna göre bu bir taşma kabı. Demek ki direkt olarak ağırlığı kadar taşıracak. O halde Y de bir ağırlaşma sağlamamış olacak. Bakın çok önemli iki tane nokta. Nedir bu? Yüzen ve askıda olan cisimler. Yüzen ve askıda olan cisimler kapları ağırlaştırmaz eğer taşma kabıysa. Taşma kabı değilse zaten konuşacak bir şeyimiz yok. Bir sistemin içerisine bir ağırlık giriyorsa o kap kesinlikle ağırlaşacaktır. Evet, şuraya ufak bir not da almışım parantez içerisinde, ona da bakalım. Ne demişiz? Kaldırma kuvveti eşittir ağırlıktır demişiz. Eğer yüzüyor ve askıdaysa kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Ama aynı zamanda bu kaplarda kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının ağırlığına da eşit olduğunu söylemişiz. Bu kavramı unutmayalım. Kaldırma kuvvetini çözdürecek olan bilgiler bunlar. Geldik diğer bir özelliğe. Sevgili arkadaşlar, burada da A cismi dibe battığından G FK'dan büyüktür. Yani yeri değişen sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olduğu için ve kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük olduğu için kap ağırlaşmıştır. Şimdi senin burada bana söyleyeceğin şey çok net. Ben sana soracağım. Diyeceğim ki arkadaşım, A cismin kaldırma kuvveti uygulanmış mı? Evet, uygulanmış. Peki ağırlığından büyük mü küçük mü? Kaldıramamış. Kaldıramadıysa ağırlığından küçük dedin. Bak, notunu aldım böyle. Tamam.
Üçüncü soracağım şey ise şu. Arkadaşım, yeri değişen sıvı. Yani bu bir taşma kabı olduğu için buradan bir sıvı taşıyacak. Bu taşan sıvının da bir ağırlığı var. Bu taşan sıvının ağırlığı neye eşittir diyeceğim. Sen de dersin başında öğrendiğin bilgiyi söyleyeceksin. Kaldırma kuvvetine eşittir. Hemen yazacaksın. Taşan sıvının ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Şimdi soruyorum sana. Ağırlığa bir değer ver. Kaç olsun? 20 Newton. Ne kadar kaldırma kuvveti uyguladın? Dedin ki 15 Newton kaldırma kuvveti uyguladım. Sen 15 Newton kaldırma kuvveti uyguladıysan taşan sıvının ağırlığı ne kadar o zaman? 15 Newton. Şimdi sen sistemin içerisine 20 koymuşsun. 15 dışarıya taşmış. O zaman kaptaki ağırlaşma ne kadar oldu? 5 Newton kadar oldu diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Hadi devam edelim. Öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olan bir cisim kaba bırakılıyor. Sıvının öz kütlesine eşit bir cisim. Buraya kadar bir halledelim mi? Bakın sevgili arkadaşlar, ben soruları parçalayarak çözme taraftarıyım genelde. Böyle hepsini bir okuyalım ondan sonra tekrar başa döneriz demeyin. Siz buradaki sıvının öz kütlesine D deyin. Gidin bunun içerisine D öz kütleli başka bir sıvı bırakın. Cisim bırakın. Bu cisim nerede kalacak? Askıda kalacak. Bunun hacmi ne kadar olsun? V kadar olsun. O zaman taşma kabı olduğuna göre şekilde görüyorsunuz. Burada taşan bir sıvı var ve taşan sıvının hacmi V kadar olacak. Şimdi burada bu askıda değil mi? Askıda. Hadi bana söyle. Kaldırma kuvveti neye eşit? Ağırlığına eşit. Peki taşan sıvının ağırlığı neye eşit? O da kaldırma kuvvetine eşit. Kaldırma kuvveti G'ye eşit. Kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşit. O zaman demek ki taşan sıvı cismin ağırlığı kadardır. Yani o halde kap ağırlaşmadı. Hadi bakalım buna göre demiş ne istiyor bizden, hangileri doğru olabilir diye soruyor. Cismin sıvı içinde askıda kaldığı gözlenmiştir. Tabii ki. 1. Doğru. Cismin sıvıya bırakılmasıyla kapta ağırlaşma meydana gelmediğini gözlemlemiştir. Tabii ki doğru. 3. Taşan sıvı ağırlığının cismin ağırlığına eşit olduğunu ölçmüştür. Tabii ki doğru. Üçü de doğru. Bakın her ne kadar sözel bir soru da olsa formülizasyonumu yapıyorum. Şeklimi olabildiğince açarak göstermeye çalışıyorum. Soruyu önceden ben çözüyorum ve maddeleri ondan sonra okuyorum ki kafamı karıştırmalarına izin vermeyelim. Ve geldik bazı özel durumlarımıza. Evet sevgili arkadaşlar, bakın buradaki özel durumlardan kesin soru gelecek. Yani buraya kadar videoyu seyrettiysen ya da böyle atlata atlata gittim ve videonun tam burasına denk geldiysen doğru yerdesin. Arkadaşım buradan soru gelir. Buradaki soruyu da yakalarsan artı bir netini kazanırsın ki herkesin rahatlıkla çözebileceği sorular olmuyor bunlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, birinci durumda şöyle bir özel durum vermişiz. X ve Y cisimlerini atmışım. Birisi yüzüyor, birisi askıda. Bir tane de içi boş kap vermişiz buraya. Sıvının seviyesi ne kadar? H kadar sıvı var demişiz. Daha sonra buradaki X ve Y'yi aldık. Kabın içerisine bıraktık. Kabın içerisine bıraktığımda görüyorum ki sıvının yüksekliğinde herhangi bir değişen yok.
Peki nedir bunun esprisi? Bunun esprisi şudur. X'e uygulanan kaldırma kuvvetini söyler misin bana? Nedir? X'e uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Yani sen bu X'i sıvıya attığında sıvının ağır yeri G kadar değişti. Yani ağırlığı G'ye denk gelecek kadar yükseldi. Bunu daha sonra sen kabın içerisine koyduğunda burada ne oldu? X cisminin kaldırma kuvveti yine ne oldu arkadaşım? G'ye eşit oldu. Yani değişen bir şey olmadı. Yani ilk durumda da kaldırma kuvveti G'ye eşitti. Son durumda da kaldırma kuvveti G'ye eşit oldu. O zaman yeri değişen sıvının miktarı değişmeyeceği için sıvı seviyesi değişmez diyoruz. Şimdi bak ne yazmışım buraya da? Askıda ve yüzen cisimler yine aynı sıvıdaki kabın içerisine konulduğunda sıvı yüksekliği değişmez demişiz. Bak gelelim ikinciye. Batan bir cisim var. Şimdi bu cismin kaldırma kuvveti G'den küçük. Sen aldın bunu tık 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 kabın içerisine koydun. Kabın içerisine koyduktan sonra artık bu yüzüyor mu? Yüzüyor değil mi? Yani bir sandalın içerisine koymuşsun, bir tahtanın içerisine koymuşsun ya da bir kabın içerisine koymuşsun. Velhasıl bu cisim yüzüyor. O zaman artık yüzen bir cisimden bahsediyorsan kaldırma kuvveti bunun G'sine eşit olacak. O zaman birinci şekle baktığında yeri değişen sıvının miktarı G'den küçüktü. İkinci şekle baktığında yeri değişen sıvının ağırlığı G'ye eşit. O zaman arkadaşım bu ne oldu? Sıvının yerini değiştirmiş oldu. Yani H'tan nereye geldik? H üssüne geldik. Demek ki ben bunu geriye atsam sıvının seviyesi ne olacak? Azalacak. Evet, bununla ilgili ufak bir notumuz da vardı. Hemen onu da okuyalım. Batan Z cismi kabın içine konulduğunda yüzüyor. O halde cisme uygulanan kaldırma kuvveti artar. Bundan dolayı yeri değişen sıvının miktarı artar. H yüksekliği artmış olur. Evet, gayet önemli. Bununla alakalı sorular gelecektir. Onlara da dikkat edelim. Evet, gelelim bir özel duruma. Neymiş bu özel durum? Buz eridiğinde su yüksekliği değişmez. Buzun 10'da 9'u suyun içerisindedir. Evet, bir buzu attığınızda arkadaşlar 10'da 9'u suyun içerisinde kalır. Yani 10V hacmi varsa 9V'si içeride, 1V'si dışarıda olacak şekilde yüzer. Buz eridiğinde hacmi azalır. 10V hacim 9V'ye düşer. O yüzden su seviyesi aynı kalır. Sevgili arkadaşlar, siz bunu aslında günlük hayatınızdan da etüt ediyorsunuz. Nasıl etüt ediyorsun? Bir bardağın içerisine buz attığında buz tamamı suyun içerisinde kalmıyor. Halbuki buz dediğiniz şey sudan oluşmuştur. Suyun öz kütlesini 1 olarak kabul edersen Buzun öz kütlesini 1 olarak kabul etseydik eğer buz bardağın tam ortasında kalması gerekirdi. Yani askıda kalması gerekirdi. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki bu buz ne yapıyor? Bir kısmını kafasını dışarıya çıkartıyor. İşte biz bunu ölçtüğümüzde buzun öz kütlesini 0,9 olarak buluyoruz. Yani 10'da 9'u bakın öz kütle olarak. O zaman hacim olarak da aynı şey geçerlidir. Eğer 10V hacmi varsa bu buzun 9V'si suyun içerisinde kalır, V kadar kısmı ise suyun dışında kalır. Pekala. O zaman sen zaten buz halden suya geçtiğinde öz kütlen tekrardan 1 olacaksa o halde ben de diyorum ki yani senin hacmin 10'dan 9'a düşecek. Sen suyun içerisine attığın buzda 9V kadar hacmi şişirmiştin. Suya dönüştüğünde yine 9V olacağı için yani moleküller birbirine yaklaşacak, sıkılaşacaklar, sıkılaşacaklar. O yüzden daha az yer kaplamış olacak. Eskiden de 9V şişirdiğin için ekstradan bir yük üstüne getirmeyecek suyun. Dolayısıyla su seviyesinde bir değişiklik olmayacak. Ufak bir notum da vardı burada. Artı 4 derecede su en küçük hacimdedir demiştik. Bu bilgiyi de tekrardan hatırlatmış olalım. Son başlığım ve son sayfam arkadaşlar. Gazların kaldırma kuvveti. Arşimet ilkesi gazlar için de geçerlidir. Cismin hacmi havanın öz kütlesi ve yerçekim ivmesiyle doğru orantılıdır. Bakın, kaldırma kuvveti cismin hacmi çarpı havanın öz kütlesi çarpı G'dir demişiz. Açıklamaları burada verdim. Balonun hacmi çok önemli. Balonun hacmi ne kadar büyükse ona uygulanan kaldırma kuvveti o kadar fazla olacaktır. Mesela sizin şişirdiğiniz balonlar uçmaz. Helyum dolu olan balonlar zaten uçar. İçerisine tabii ki daha havanın yoğunluğundan daha düşük yoğunluklu bir gaz verirseniz o balon yukarıya doğru çıkar. Ama bir de şöyle düşünün. Sizin kendi şişirdiğiniz bir balon az miktarda şişirilmiş olsun, bir de çok miktarda iyice gergin bir balon düşünün. Vurduğunuzda hangisi havada daha çok süzülerek karşıya doğru gider? Tabii ki çok fazla şişirdiğiniz. Demek ki burada esas önemli olan noktalardan bir tanesi balonu çokça şişirmektir. Bu yüzden de şurada bir gezi balonu çizdim size. Bu gezi balonu arkadaşlar biliyorsunuz devasal boyutlarda oluyor. Çünkü bu balon ne kadar büyük olursa etraftan uygulanan kaldırma kuvveti o kadar fazla noktadan etki edebilir ve böylelikle yukarıya doğru çıkar. İkinci prensip tabii ki şu. İçeride ne yapıyorlar? Burada bir ateş yanıyor ve bu yanan ateşin neticesinde içerideki hava ısınıyor. İçerideki havanın ısınmasıyla birlikte öz kütlesi azalıyor. Dışarıdaki öz kütle daha fazla kalıyor ve böylelikle balon yukarıya doğru çıkıyor.
Tabii ki şurada da ağırlıklarımızın olduğunu unutmayalım balonlardan. Bunlar balonun uçması için önemlidir. Eğer çok ağırsa bunlardan ne yaparsınız? Kurtulursunuz sevgili arkadaşlar. Böylelikle balon yukarıya doğru çıkar. Yani olası bir durumda aşağıya doğru düşme meydana gelirse balonda işte hava şartlarından dolayı olabilir. İşte içerideki tüpünüz bitmiştir, havayı ısıtamıyorsunuzdur, bundan dolayı olabilir. Ağırlıkları da ne yaparsınız? Sepetin üstünden atarsınız ki hafifleyen balon havada süzülmeye devam edebilsin. Evet sevgili arkadaşlar, gazların kaldırma kuvvetinin de özellikle cismin hacmiyle orantılı olduğunu lütfen unutmayın. Çünkü genelde size bu tarz sorular aynı ortam içerisindeki balonlarda sorulur. Aynı ortam içerisinde ise havanın öz kütlesi ve G'yi ihmal ederek sadece neye bakarsınız? Cismin hacmine bakarsınız sorularda. Dikkatli olmakta fayda var. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan noktalar olursa yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.